Tel Aviv'e balistiklerle misilleme yapan İran'ın hipersonik füzeleri yeniden gündemde. İran hipersonik Fettah füzesinin tanıtımını 2023'te yapmıştı. Bu füzenin ses hızından 15 kata kadar hızlı hareket edebildiğini duyurmuş ve 1400 kilometre menzile sahip olduğunu ilan etmişti. Tahran'a sokaklarına asılan afişlerde bu füzenin 400 saniyede Tel Aviv'i vuracağı ve hiçbir savunma sisteminin bu füzeyi önleyemeyeceği iddia edilmişti. İran dini lideri Ali Hamaney'in ismini verdiği füzeler hipersonik başlık taşıma kapasitesine sahip. Hipersonik başlıklı füzeler tarif edildiği şekliyle saatte 6400 kilometre hıza çıkabiliyor ve manevra yapabiliyor. Yine füzelerin yönü fırlatmadan sonra belirgin bir şekilde değiştirilebildiği için hava savunma sistemlerinin müdahalede bulunması daha güç hale geliyor. Tahran, füzenin donanımına ilişkin daha fazla detay paylaşmıyor. Fettah 2 ile İran, dünyada hipersonik hareket teknolojisini kullanan dördüncü ülke olduğunu iddia ediyor.